UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşacak. Büyük heyecan E A T V'de. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa futbolunun bir numarasının taçlandırılacağı ve bütün dünyadaki futbol tutkunlarının kilitlendiği UEFA Şampiyonlar Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki uğultunun ve coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, Edson Alvarez ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Fenerbahçe'nin ilk on biri. otuz bir numara Ederson, on sekiz numara Mert, dört numara Çağlar Söyüncü, otuz yedi numara Milan Skriniar, on bir numara Edson Alvarez, yedi numara Fred, yirmi yedi numara Nelson Semedo, dokuz numara Kerem Aktürkoğlu, doksan dört numara Anderson Talisca ve on dokuz numara Yusuf En-Nesyri. Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Rashica, Orkun Kökçü, Ndidi. Bu topu kaptırıyorlar.
Anderson Talisca, Çağlar Söyüncü, Nelson Semedo. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Çerni. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Çağlar Söyüncü, Yusuf En-Nesyri, Rashica ve şutun gitmesine izin vermedi.
Çok kritik bir anda araya girdi. Bu şut kaleye doğru gitse çok büyük tehlike yaratabilirdi.
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Rakip pres yapmaya başladı. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Ndidi. Topu yüksekten gönderiyor. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar. Ve karşısındaki rakibinden sıyrıldı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve topu karşı takıma kaptırdılar. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Ndidi. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Sabırlı bir şekilde pozisyon yaratmak istediler fakat topu rakibe kaptırıyorlar. Rafa rakip kaleye doğru mesafe kat ediyor. Svensson. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Fred.
Edson Alvarez. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Şimdi tehlike yaratabilir. Büyük bir çabayla rakibine yetişti ve topu kazandı. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Bu pas etkili olabilir. Ve kaleci bu şutta dikkatli. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Riskli bir şekilde uzaklaştırdı. Pasın gittiği yerde Rafa. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı. Skriniar. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Kerem Aktürkoğlu. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Mert Müldür. Edson Alvarez. Fred. Anderson Talisca. Brown. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Pozisyon aldı ve pası kesti.
Pasın gideceği yeri iyi süzdü.
Havadan pas düşüncesi. Ve top çıkıyor.
Fenerbahçe'de iki oyuncu değişikliği.
Beşiktaş taç kullanacak.
Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca ve yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
Giren oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio ve yetmiş numara Oğuz. Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği.
Rafa Silva.
Çıkan oyuncu yedi numara Milo Rashica.
Svensson. Çerni.
Oyuna dahil olan on bir numara Cengiz Ünder.
Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar. Pozisyon orta için ideal. Kritik bir pas gönderiyor. Beşiktaş topu kaptırıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı. Ve bu top kaleciye takılıyor. Rakip yarı sahada başarılı bir müdahale. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Svensson. Çerni. Rafa Silva. Bu top tehlike yaratabilir. Orkun Kökçü. Çerni. Orkun Kökçü. Sabırla doğru pası arıyorlar. Skorda denge var.
Arka arkaya pas yaparak savunmada boşluk arıyorlar.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi topu kaleye gönderiyor. Ön direği düşündü. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Fred. Oğuz Aydın. Normal sürenin bitmesine beş dakika kaldı. Eşitlik sürüyor. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Ceza sahasına topu kesiyor. Ve top ağlara gidiyor. Finalin son bölümünde çok önemli bir golle öne geçmeyi başardılar.
Ve bu maçın gol perdesi ikinci yarıda açılıyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Ve karşılaşmanın son düdüğü çaldı. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe.
Muhteşem, tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe.
Sahada yaşanan duyguları aktarabilmek ne mümkün. Sarı lacivertler turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte o an geldi. Kutlamalar için podyum hazırlandı ve UEFA Şampiyonlar Ligi Kupası Fenerbahçeli oyuncuların ellerinde yükselecek.
Bütün takımların en büyük hedefi olan gösterişli UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir zafere ulaştılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep birlikte haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe.
İşte bu kadar. Sarı lacivertler büyük bir özveriyle mücadele etti ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Fenerbahçe camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. Ve şimdi futbolcular UEFA Şampiyonlar Ligi zaferini taraftarlarıyla paylaşıyor.
Tribünlerdeki taraftarlar bu unutulmaz anı yıllar boyunca anlatacak. Onlar da bu zaferin büyük bir parçası oldu.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı lacivertler kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe.